BU YIL 61.Sİ DÜZENLENEN ULUSLARARASI BURSA FESTİVALİ TÜM HEYECANIYLA DEVAM EDİYOR. BU KEZ SAHNEDE DÜNYACA ÜNLÜ İSİMLER VARDI. AZERBAYCAN'IN SANATÇI ALİM KASIMOV'UN GELENEKSEL MÜZİK TÜRLERİ MİCHEL GODARD'IN MODERN MÜZİĞİYLE HARMANLANDI. ÜNLÜ VİRTÜÖZ HÜSNÜ ŞENLENDİRİCİ İSE KLARNETİN BÜYÜSÜYLE AÇIK HAVA TİYATROSU'NU DOLDURAN İZLEYENLERİ ADETA MEST ETTİ.
Bu festival çərçivəsində bizim də bu səhnədə çıxış etməyimiz bizə də böyük bir şərəf verir. Yəni biz də bu tarixi bir festivalda bizim də adımız ora yazılır.
Music will come out tonight of this meeting of different
İnsanlarla bir arada olmaktan ve farklı müzisyenlerle sahne alabilme imkanı yakalamaktan çok memnun. Farklı kültürleri görüyor olmaktan.
61. olması çok güzel bir şey. Çünkü çok festivaller başlıyor. 3-5 defa yapılıp genelde sonradan devam etmiyor ama 61. yıl olması inşallah 161.ye kadar gider.